BJ Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube.TV'de gün ortası akışı sürüyor. Saat 13.44. Küresel teknoloji gündemi yine hareketli ve bugün yapay zeka cephesinden dikkat çekici bir haber var. Decrypt'te yer alan habere göre eski bir Google mühendisi yapay zekaya ilişkin ticari sırları Çin'de paylaştığı gerekçesiyle suçlu bulundu. Mahkeme bu bilgilerin şirket içi ve yüksek hassasiyetli olduğunu, ulusal güvenlik boyutu taşıdığını vurguladı. Dosyada özellikle gelişmiş yapay zeka altyapıları ve veri merkezlerine dair detaylar öne çıkıyor. Bu karar teknoloji devlerinde bilgi güvenliğinin ne kadar kritik olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Yapay zeka sadece ticari bir yarış değil, aynı zamanda jeopolitik bir güç alanı. Şirketler yetenek peşinde koşarken devletler de bu bilginin kimlerin eline geçtiğini yakından izliyor. Önümüzdeki dönemde teknoloji çalışanlarına yönelik güvenlik protokollerinin daha da sıkılaştığını görebiliriz. Peki sence yapay zeka çağında bireysel uzmanlık mı daha değerli olacak yoksa bu tür kısıtlamalar inovasyon hızını yavaşlatır mı? BlockTube TV'de müzik hiç durmuyor. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Elektronik ve pop çizgisinde enerjiyi tazeleyen bir parça geliyor. Kal burada.
BJ Erhan Kripto Gezegenini sundu.
Boom!